Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle B M X oyunu oynayacağız. Bunu daha yeni yükledim. Bunda çok şey öğrendim. Bayağı öğrendim ama. Böyle bir tane gaza basalım. Ayağa kalkalım. Buradan. Tamam, gaza bas. Oğlum ne diyor oğlum ben bunu anlamam ne? Evet. Oh my. Aa, oğlum merdivenden geri geri iniyoruz biz. Gaza bas. Gaza bas. Gaza bas. Gaza bas. Evet, burada durup kuzu bas. Hmm. Oğlum ne? Opa. Şunun üstüne takla. Şuradan. Dönelim. Tamam. Çok iyi dönüş. Şöyle bu diş diyeceğim de yani. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İsim değiştirenleri burada bekleriz. İsim değiştirmeyi bilenler yoruma yazsın. Okuyorum hepsini. Ama hiç kimse yazmamış. Edit de yok. Editleri de biliyorum. Ama videosunu çekeceğim yakında. Edit yap çok az var.
Böyle ön kaldırın. Oğlum. Gaza basma. Oha. Buradan dönelim. Arkadaşlar sizin burada müthiş. Azamaz bebek. Aa, o nasıl oldu? Oğlum. Ben anlamadım. O, oğlum. Hadi arkadaşlar bugün bu kadar, çok izleyemem. Hadi bay.